Herkese merhabalar. Ben Happy Education Academy'den Doktor Öner Başarır. Bugün sizlerle marka yönetimi üzerine sohbet edeceğiz. Fakat öncesinde biraz kendimden bahsetmek isterim. Şu an hali hazırda Saran Holding S Sport'ta hem lineer kanalların hem de dijital mecraların reklam satış genel müdür yardımcılığı görevini üstleniyorum. Aşağı yukarı beş yıldır buradayım. Bundan öncesinde de toplam on beş yıla dayanan bir medya sektörü deneyimim var. Doğuş Yayın Grubu'nda Star T V, Doğan T V Holding, Power Group gibi çok önemli ve büyük medya gruplarında dirsek çürüttüm. Bugün söylediğim gibi marka yönetimi üzerine konuşacağız. Aslında marka hepimizin uzun dönemdir içinde olduğu, aşina olduğu bir kavram. Bundan bir kırk elli yıl öncesinde çok bir değeri yoktu. Fakat bugün bambaşka bir konuma geldi. Hala Türkiye'den istediğimiz dünya markalarını çıkaramıyoruz. Aslında biraz da bu öğretileri bundan edinmeye çalışıyoruz. Neden olmasın? Neden bundan on beş yirmi yıl sonra çok daha farklı şeyler konuşmayalım? Neden dünyaya mal olmuş markalarımız olmasın? Çünkü benim yüksek lisans tezimin de girişinde yazar bu özlü söz. Çok değerlidir. John Stewart'ın, Quaker Oats'ın eski C E O'sunun bir sözüdür. Eğer bu şirket bölünecek olsa size varlıklarını, fabrika ve donanımlarını verir, markaları ise ben alırdım ve sizden daha başarılı olurdum diyor. Gerçekten taşınmazdan, tesisten, her şeyden daha önemli olan markanızın adı. Markanızı alın götürün, bütün tesislerinizi teslim edin. Kısa sürede o tesislerinizi teslim ettiğiniz yeni markanın çok daha üzerinde devam edersiniz. Çünkü tüketici bir yerden sonra arkadaşlar markayı satın alıyor. Üründen ziyade markayı içiyor. Bugün Türkiye'de Starbucks'ın başarılı olmasının en büyük sebeplerinden biri budur. Çok güzel kahveleri var ama aslında emin olun bir kahve meraklısı olarak çok daha iyi kahvelere ulaşabileceğinizi söyleyebilirim. Fakat Starbucks öyle bir pazarlama dehasına sahip ki size markasını içiriyor. Siz Starbucks kahvesini değil, bizzat Starbucks'ı içiyorsunuz. Nedir marka? Amerikan Pazarlama Birliği'nin tanımına göre bir satıcının ya da satıcılar grubunun mal ve hizmetlerini tanımlayan ve onları rakiplerinden ayırt etmeyi amaçlayan bir isim, terim, işaret, sembol, şekil ya da bunların birleşimidir. Arkadaşlar bu tanımı herhangi bir anda, herhangi bir zamanda Google'a yazdığınızda bulabilirsiniz. Zaten bu eğitimde de bunları konuşmayacağız. Bunlar sadece yüz bir girişler. Bu eğitimin tamamında canlı eğitimlerde hayattan anekdotları, hayattan örnekleri konuşacağız. Hem kendi deneyimlerimi, kendi profesyonel ve akademik hayatımdan deneyimlerimi hem de Case study'lerle hayata dair, sektöre dair, dinamiklere dair, markalara dair olayları konuşacağız. O yüzden aslında yaşayarak öğreneceğiz. Tanımlayarak değil. Ama her zaman bir tanıma ihtiyaç tabii ki de var. Peki marka ve ürünü ne ayırt ediyor arkadaşlar? Ürün fabrikada üretilir, marka yaratılır. Marka yaratmak çok daha uzun bir süreçtir, çok daha meşakkat, meşakkatli bir yoldur. Dolayısıyla çok daha önemli sonuçlar elde edersiniz marka yarattığınızda. Ürün nesne ya da hizmettir, marka tüketici tarafından algılanır. Ürünün biçimi ve özellikleri vardır, marka kalıcıdır. Ürün kalıcı gibi görünebilir ama aslında değil arkadaşlar. Hemen küçük bir örnek vereyim. Belli jenerasyonların direkt, direkt aklına gelecek. Bugün hangimizin Walkman'i var hala? Yaşamıyor. Belki tozlu raflarınızda tutuyor olabilirsiniz Walkman'lerinizi ama kullanmıyorsunuz, tüketmiyorsunuz. O yüzden ürün kalıcı değil arkadaşlar. Hep yenileniyor. Ama başarılı olursanız, iyi bir marka üretirseniz marka kalıcıdır. Tıpkı Volvo markası gibi, tıpkı Coca-Cola markası gibi. Peki bu marka bileşenleri diye bir şey var. Nedir bu marka bileşenleri? Yine Google'a yazdığınızda hepsini görebilirsiniz. Marka farkındalığı, marka sadakati, marka kimliği, marka kişiliği, marka imajı, marka çağrışımları, marka konumlandırma, marka değeri gibi birçok kavramı çok rahatlıkla bulur ve çok rahatlıkla tanımlarına erişebilirsiniz. Önemli olan günümüzde nasıl uygulandıkları, örnek olaylı, olaylarla hayatımızın içine nasıl entegre oldukları. Burada çok kısa kısa bahsedeceğim hepsinden. Marka farkındalığı zaten adı üzerinde markanın farkında olma konusu. Bunun için gerçekten çok sağlam P R ve reklam yapmak gerekiyor. Durduğunuz yerde tüketiciye markanızla ilgili farkındalık yaratamazsınız. Çok özel bir söz vardır. Reklama harcadığım paranın yarısının boşa gittiğini biliyorum ama hangi yarısının boşa gittiğini bilmiyorum. İşte o yarıyı bilmediğiniz için reklama yatırım yapmaya devam etmelisiniz. Bugün mesela Türkiye'den size harika bir örnek vereyim. Karaca örneği. Karaca markası tam olarak bu yatırımları maksimum seviyede yaparak, sunar sundularla, reklam yatırımlarıyla, dijital mecraları birçok markadan önce keşfederek, viral reklamları birçok markadan önce keşfederek, televizyondaki sunar sundu alanlarını maksimumda kullanarak tüketicinin zihninde olağanüstü bir noktaya oturdu. Şu anda da dünyaya açılıyorlar. Belki de yirmi beş otuz sene sonra Türkiye'nin bir dünya markası olarak bahsedeceğiz Karaca'dan. Bugün ama yirmi yıl öncesiyle kıyasladığımızda Türkiye'nin oturmuş çok değerli bir markası haline geldi. Bunu da farkındalık yaratarak sağladılar. yirmi sene önce bir anket yaptığınızda ne sonuçlar alırdınız kim bilir. Bugün bir anket yaptığınızda Karaca ile ilgili bambaşka sonuçlar alırsınız. O yüzden dolu P R, dolu reklam, marka farkındalığı yaratmak gerekiyor. Sürekli efektif bir şekilde, aktif bir şekilde tüketiciye ulaşmak gerekiyor ki o farkındalığı sağlayın. Yeni marka yönetiminde toplumsal fayda, dijitalleşme ve hikayeleştirme çok değerli. Canlı eğitimlerimizde bunları çok detaylı konuşacağız. Sadece Apple örneği değil, size onlarca örnek vereceğim.
Bu süreçle ilgili ve zihninizde çok daha iyi anlaşılacak her şey ve günün sonunda bir kişisel marka olmayı da öğreneceğiz. Yani ismimizi, kimliğimizi nasıl marka yapacağımızı da öğreneceğiz. O yolu da en kestirmeden size anlatacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Canlı eğitimlerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.